Sabırlı olmak hakkında ne düşünüyorsunuz? Önce susup susup sonra birden patlar mısınız? İnsanlara hoşgörülü davranmanızın bir sınırı var mı? Ne zaman bu kadar da fazla diyorsunuz? Bardağı taşıran son damlayı bekler misiniz dur demek için? Hepimizin yaşam değerleri var, aile kültürümüz var, kırmızı çizgi denilen sınırlarımız var. Ama acaba son sınıra gelmeden önce yapmamız gerekenleri ciddiye alıyor muyuz? Çocuklarımız bizim rüzgarımızla büyür. Elbette kendilerine özgü bir yapıları var. Bizden bağımsız, ayrı bir varlık olarak büyüyorlar. Ama bizim etkimiz altındalar. O yüzden çocuklara ve diğer tüm iletişimde bulunduğumuz kişilere de sistemli, düzenli, tutarlı, dengeli bir yaklaşım içinde açık ve net olalım. Bu kadar yeter demek zorunda kalmadan bana uygun değil, hayır istemiyorum, başka bir çözüm bulabilir miyiz? Kabul edip etmeyeceğimi düşünmek istiyorum. Şimdi tercih etmiyorum gibi cümlelerle nazikçe dur diyebiliriz. Kendimizi esnetelim ama gevşetmeyelim. Çocuklarımızı ciddiye alalım ve onlara zaman ayıralım. Yoksa sonrasında onların problemlerine zaman ayırmak zorunda kalıyoruz.